Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Yan Mevzuların yeni bölümüne. Her hafta <laughs> neyse kötüyü çağırmayalım. Her hafta birbirinden daha kötü olaylar oluyor ülkemizde. Bu sefer de deprem oldu arkadaşlar. Nasıl? İstanbul'da mıydınız ya da çevre hissedilen illerde miydiniz? Ben evdeydim 23 Nisan'da. Geçen hafta anlatmıştım size kuaföre gideceğim, saçlarımı kestireceğim diye. Gidemedim geçen hafta. 23 Nisan'a atmıştım. Tam da böyle üzerimi giyinecektim. Koltukta oturuyordum. Hiç hareket etmeden bir şeyler düşünüyordum. Böyle hiç ne televizyona çıktı, ne bilgisayar, ne telefona bakıyordum. O yüzden tam anlamıyla hissettim. Bana çok uzun gibi geldi. Bir de deprem anında ilk düşündüğüm kişi Şenol Üşümezsoy oldu. Ben 99 depreminden beri, tabii onun söyledikleri daha ılımlı olduğu için Şenol Hoca'ya inanıyordum. Hocam yaktın bizi dedim. Yani tek kafamdaki düşünce buydu ve bitmeyeceğini, artık vaktin geldiğini düşündüm açıkçası. Böyle kötü konuşmak istemiyorum. Ve bu Hatay depreminden sonra evde bir yaşam üçgeni yapmıştım olduğum odanın içinde. Hep bazanın yanındaki, ay bunları da anlatmayalım ya. Neyse böyle bir yaşam üçgeni yapmıştım. Yatağın bazasıyla komodinim var böyle birazcık sağlam tahtası. Onun arasına girip kafama da yastığı koydum. Ve hiçbir şey düşünmedim. Sadece Şenol Üşümezsoy'u düşündüm. Yani o 12-13 saniye boyunca hocam yaktın, hocam yaktın. Ay öyle işte arkadaşlar ya. Sonra da biliyorsunuz Şener Üşümezsoy 99 depreminde de çok meşhurdu. İşte bir meşhur deprem dede vardı. Aykut Parka mıydı, Barka mıydı? Öyle bir öldü profesör vardı. Ve bu Naci Hoca vardı. Yine aynı isimler, yine aynı muhabbetler. 26 yılda hiçbir şey değişmemiş. Levent Kırca bunun skecini yapmış. Şimdi buraya koyuyorum, izleyelim. Aynı.
Görüldüğü gibi Arap levhası tarafından ötelenen Kuzey Anadolu fay zonunda oluşan enerji birikimi doğrultu atımlı bir kırılmayla Hersek deltasına kadar enerji açığa çıkartmıştır. Moment ivmesi düşük fakat aletsel büyüklüğü 7.4 olarak saptanan hareketin yarattığı sismik boşluklar tam saptanamamakla birlikte düşey kıvrımlara, kırılmalara yol açmayacaktır. Sanırım gayet net bir şekilde anladınız.
Buyurun hocam, siz konuşun. Bir kere İstanbul'da kesinlikle büyük bir deprem olacak.
Nasıl yani, sen benim söylediklerime katılmıyor musun?
Katılıyorum. Gülmekten katılıyorum. <laughs> Bir kere tezinizin hiçbir bilimsel dayanağı yok.
Ulan o kadar hıcır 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 hıcır. Saydık ya, gösterdik ya, daha ne istiyorsun? Gösterdik ya, saydık.
Senin o grafiklerini yemek yerken gazete diye sererim masaya ben be. <laughs>
Sen şimdi yıkımı yüksek şiddetli bir tokadı hak ettin. Sen niye baktın? Sen de canın çekti.
26 yılda değişen hiçbir şey yok. Allah inşallah Üşümezsoy'un söyledikleri doğrudur. Bilmiyorum yani bizim bu kadar bilimsel veriye, bu kadar ekranlarda gösterilen fay hatlarına, bilimsel açıklamalara benim hiç kafam çalışmıyor. Kafam çalışsa jeofizik mühendisi olurdum zaten. Günlerdir işte akıllı saatte yatıyorum, devamlı şarjını kontrol ediyorum. Yanımda mont, hemen yanında böyle kolay ulaşabileceğim şekilde ihtiyaç duyabileceğim şeyler yanımda. Devamlı telefonu full şarjda bekletiyorum yanımda. Allah korusun diyorum. Böyle de üzgün. Hani bunları konuşarak da podcast'ımı açmak istemezdim ama bu da bu ülkenin bir gerçeği, yapabileceğimiz bir şey yok. Sağlam binalarda oturmaya çalışacağız. Ne diyeyim ya? Bilmiyorum. Neyse yine ensemizi karartmayalım arkadaşlar. Güzel konulardan bahsedelim. Bahar ayının geldiğinden bahsetmiştik. Birazcık yeni aşıklar var. Aşıklardan konuşalım. Yakışmışlar mı, yakışmamışlar mı? Onlara bakalım isterseniz. Birazcık neşelenelim olabildiğimiz kadar. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Coachella Müzik Festivali yapıldı. Herkes bu festivali, Lady Gaga'nın konserini, her şey konuşuldu. Ben de bu arada Kate Hudson'ı çekmiştim. Yeni bir sevgili yapmış, böyle fotoğrafını görüyorsunuz şimdi, böyle sakallı falan. Bu kadar büyük sakallı adamlarla da nasıl beraber oluyorlar bilmiyorum. Hiç bu kadar uzun sakallı bir sevgilim olmadı hayatta. Birazcık neyse. <laughs> Body shaming yapmayalım. Bunlar beraber, hatta sevgilisi de değil, nişanlısı. Coachella'ya da gitmişler. Burada videosunu da görüyorsunuz. Yine beyefendiden gözlerini Kate Hudson hiç ayırmıyor. Devamlı adamı takip ediyor. Demek ki çok meşhur biri değil herhalde. Modada ben bu Hande Erçel'in nerede olduğunu anlamadım. Maldivler'den otel tanıtımı yapıyor. Oradaki fotoğraflarını paylaşıyor. Roma'da fotoğrafları çıktı bir iki gün önce. Hafta sonu Moda'da fotoğrafları çıktı. Hakan Sabancı ile beraber burada görüyorsunuz fotoğrafları. İşte Hande'nin yüzü çok asıkmış, morali çok bozukmuş gibi yorumlar yapıldı bu fotoğrafı çekilenlerden. I don't know, I don't know. Olabilir. Neden olmasın yani? Trip atıyordu belki Hakan Sabancı'ya. Olamaz mı? Olabilir. Bu arada herhalde saçlarını kestirmemiş. Peruk kullanıyor bence bu filmin çekimlerinde. Filmin çekimlerine başlamışlar. Yine yeni fotoğraflar geldi. Onları da koyabilirsem koyarım şimdi buraya. Bu hafta diğer bir dikkatimi çeken çift, bakar mısınız nasıl güzel duruyorlar? David Beckham'la Victoria Beckham. Bu kadar mı iki Evli çift bu kadar yıl çocuklara rağmen bu kadar aşık, iyi ve sağlıklı bir görüntü verirler ışıklarıyla. Bayılıyorum ikisine de. Özellikle David Beckham'a çok bayıldığımı Türkiye'ye geldiği zaman da anlatmıştım size. Hayrettin'le sevgilisini çekmişler. O da güzel bir kız bulmuş. Yakışmış yanına. Bayağı hoş bir hanımefendi. Aa, bu arada Pelinay yeni sevgili yapmış. Pelinay'ın vloglarını takip ediyor musunuz? Pelinay radarınızda mı bilmiyorum. Benim radarımda. Hatta eleştirecektim onu ama sonra konuşacağım konuların arasından çıkardım. Çünkü devamlı spor vlogları paylaşıyor. Devamlı spor salonu, yemek, pilav pişirme, tavuk pişirme, vırt zırt bu tip paylaşımlar yapıyor. Spor salonunda da böyle kaslı bir abimizi bulmuş. Bence yakışmış. Why not? Twilight'taki çocuk Robert Pattinson mıydı? Pattinson mıydı? Neydi öbür kızın adı, sevgilisi? Suki Waterhouse'la uzun zamandan beri beraber. Bu kız benim ilk Pinterest'te dikkatimi çekmişti. O zaman kakülü ve uzun bir saç kullanıyordum. Onun böyle pinleri, gönderileri işte hoşuma gittiği için takibe almıştım. Daha sonra da Instagram'dan takip etmeye başlamıştım. Uzun zamandır da takip ediyordum. Daha önceden Bradley Cooper'ın Madigudisiydi. Sonra bu beyefendiyle sevgili olmuşlar. Yakışıyorlar. Tarz bir kız. Bu arada Bradley Cooper'da Gigi Hadid'in 30. yaş doğum günü varmış. Burada fotoğraflarını görüyorsunuz dün akşam. Kimler katıldı bir bakacağım bakayım doğum gününe. Daha da 30 yaşındaymış. Çok gençler. Devamlı İbrahim Kutluay'la alakalı dedikodular çıkıyor. Biliyorsunuz milyon yıldır, yani milyon yıl değil de uzun bir zamandır Edwina Sponza ile beraber bir ayrılıyor bir barışıyor. Demet Şener'den ayrıldığı zaman. Bir onu Berrak Tünataş'la ismi anılmıştı Çeşme'de. Tanıştılar, bir aşk yaşıyorlar diye. Aa, olabilir demiştim ben. Şimdi de Paris'te Tuğba Büyüküstün'le adı anılmaya başladı. Onu görenler olmuş ama bir fotoğraf karesi ben görmedim ikisinin beraber. Olabilir mi? Olabilir. Yakıştırdım ama Edwina Karabüyü arkadaşlar. <laughs> Biraz tehlikeli yani. Bebek kara büyüsü. Bu arada ex'ler tekrar next oldular. Yasemin Allen'la Amerikalı aynasız tekrar barışmışlar. Amerika'da bir araya gelmişler ve oradan bir fotoğraf paylaştılar. Ben bu çifti daha önceden de konuşmuştum. İkisinin libidosunu, aşk enerjisini beğeniyorum ve aralarındaki şeyin bitmediğini düşünüyordum açıkçası ayrıldıkları zamanda. Hatta Yasemin'in bu empati programına çıktığı zaman yaptığı bir açıklama var. Onu buraya videosunu koyuyorum.
Olursa kavga edersiniz, tartışırsınız ya da yollarınız ayrılır. Bu sefer sen Ondaki sen de gidiyor. Yani seninle alakalı bildiklerini başkası bilmiyor. Senin onun yanındayken ortaya çıkan bazı özelliklerin, karakterin, konuşma şeklin, espriler, bir şeyler. Ve sen de çünkü katalizör oluyor o ilişki sendeki başka bir ışığa, başka bir yana. Yani başkalaştırıyor ve içinden çıkarıyor seni.
Başkalaştırıyor değil mi?
Gelişim sağlıyorsun. Ve o insan giderse bu sefer sadece onu değil, ondaki seni de özlüyorsun bir şekilde. Biriyle görüşme
Gerçekten birisiyle beraberken ne annenizin yanında ne arkadaşlarınızın yanında sevgili olmanın, eş olmanın başka bir hali var ve insanı geliştirici bir hali var. Ve birisiyle ayrıldığın zaman kendinin o halini de kaybediyorsun. Hele uzun zaman bir ilişkiye girmediğin zaman, uzun zaman sevgilin olmadığı zaman o halini unutuyorsun bile. Böyle bir durum var açıkçası. Yasemin de burada zaten çok viral oldu bu konuşması. Yankı getirdi Instagram'da ve TikTok'ta. Ben de katılıyorum kendisine. Bir de çok tatlı. Böyle New York'a gitmiş. New York'ta yaptığı çekimlerin falan altına Amerikalı aynasız kalp işareti falan koymuş. Aa, çok romantik. Tatlı ya, seviyorum ben. Diğer bir çift 2 gün sürdü beğendiğim. Nesrin Cavadzade ile Pamir Pekin İzmir Marşı ile Birleşik Ankara Marşı ile ayrıldılar. Okey. Arada unuttum şimdi, 23 Nisan günü çocuklar Cumhurbaşkanımızla birleşiyorlar biliyorsunuz. Orada bir kız Kara Kedi şarkısını çok enteresan ya, videosunu koyuyorum şimdi.
Bak.
Bu daha çok kızların bildiği bir şarkı aslında. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüzle bakışalım hangimiz fotojenik. Bu kadarını biliyorum ve bu şarkıyı da size armağan ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Şunu bak, bir tane muhalefet gazetecisi falan yapsa.
Kimse istese bu şarkıyı söyleyemez. Orada bir natürel şekilde bu şarkının söylemesi gerçekleşti. De çok tatlı. Sonunda ya Sayın Cumhurbaşkanım buraya kadar biliyorum diye. <laughs> Ona teşekkür etti. Diğer hiç ilgimi çekmeyen bir konu ise konuşamadım bile. Konu ise Mert Vidinli arkadaşlar. Mert Vidinli biliyorsunuz Espresso Lab'de paylaşım yaptı sahibinin karısıyla beraber ve birçok ünlü takipten çıktı. İşte Özge Özpirinçci, Berrak Tüzünataç, Pınar Deniz, Kaan Yıldırım, bla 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 bir sürü isim. Arkadaşlar siz Mert Vidinli'den ne bekliyordunuz? Mert Vidinli yıllarca PR işlerinde daha fazla para kazanmaya başlayana kadar zaten Sabah gazetesinde yazıp çiziyordu yani bu Yakın olduğu kısım belliydi zaten Mert Vidinli'nin. Niye bu kadar şaşırıldı ben anlamadım. Kör müydünüz? İşte bir Kozi'de doğum günü partisine gitmiş, oraya davetli değilmiş de orada insanlar ona çok kötü davranmışlar da kovmaktan beter etmişler de. Bunu böyle ispiyonlayan Yiğit Karaahmet'in storyleri 2 milyon görüntülenmiş, o da onunla övünüyor. Neyse. <laughs> Yani ben çok fazla bir şey beklemediğim için Mert Vidinli'den bu yaptığı hareketten de okey yani. Nilperi Şahinkaya
Söyleyeyim açık açık 2000 lira alıyordum bölüm başı.
Bölüm başına.
Zaten ayda öyle bir geçer zaman ki işte ayda 4 bölüm var derseniz 8000 lira kazanıyordum.
Hangi işti? Hatırlıyorum.
Zaten gayet düzgün bir eve çıktım kendi paramla. Orası da 1400 lira kiraydı.
Kira.
Evet, onun şeydi Beşiktaş'taydı.
Hangi semtte bu? Beşiktaş'ta 1400 lira kira. Öyle bir geçer. Yani tarih öncesi yakın bir zaman aslında baktığın zaman.
Evet, 2010 ve böyle deniz manzaralı falan yani.
2010.
Üstüne yemem, içmem. Beyoğlu diye bir yer vardı o zamanlar.
Fatih Altaylı'nın Pazar
İçiyordum, geziyordum.
Asmalı Mescit falan filan.
Söyleşilerine çıktı.
Aynen öyle.
Ve 2010 yılında öyle bir geçer zamanki dizisinden 2000 lira kazanıyormuş.
Eğleniyordum. Her şeyi yapıyordum o parayla yani.
İşte ayda 8000 lira eder diyor. Beşiktaş'ta bir evde oturuyordum diyor. Beşiktaş'ta değil, Bebek'te o ev. Bir 1500 lira kira veriyormuş o zamanın rakamlarıyla. Şimdi o zaman 600 liraymış asgari ücret. Yani 270 bin 300 bin ayarında bir para kazanıyormuş o zaman diziden. Şu anki parayla düşünürsek gayet iyi yaşayabilecek bir para kazanıyormuş açıkçası. Hani şu an 300 bin lira kazanan birisi belki Bebek'te oturabilir mi? Hani 1+1 kötü bir evde oturabilir belki ama Beşiktaş'ta rahat rahat oturur. Böyle Beyoğlu diye bir yer vardı o zamanlar. Yiyorduk, içiyorduk. Ya o zaman da sen iyi kazanıyormuşsun Nilperi'cim. O paralar o zaman da büyük paraymış açıkçası. Bu hafta Hüsnü Şenlendirici ile Nazire Hanım torunlarının sünnet düğününde karşılıklı oynadılar. Nazire Hanım biliyorsunuz herkes tanıyor. Türkiye'de onu tanımayan kimse yoktur bence. Yani belli bir yaş skalasında olan herkes zamanında bütün magazin programlarında, Televole'de bu aşk üçgenini izlemiştik. Deniz Seki, Hüsnü Şenlendirici ve Nazire Hanım. Nazire Hanım yine Hüsnü Şenlendirici ile beraber. Hüsnü Şenlendirici bir rahatsızlık geçirdi bildiğim kadarıyla ama şimdi gayet iyi, sağlıklı gözüküyor. İlk popüler olması da aslında Asmalı Mescid'de Babilon'da her hafta İlhan Erşahin'le beraber sahneye çıkıyorlardı. Biri önce mi çıkıyordu, İlhan Erşahin sonra mı çıkıyordu, beraber doğaçlama bir şeyler mi yapıyorlardı? O zaman da böyle bir entelektüel camiada Hüsnü Şenlendirici ve klarnet şovu vardı. Oradan giderek Deniz Seki ile çalışmaya başladı bir işinde ve aşırı popüler olmaya başladı. O eski zaten Babilon diye bir yerde artık hani o sekmede kalmadığı için Asmalı Mescid'deki gibi onun da böyle popülerliği başka şekillere evrildi. Nazire Hanım'dan birazcık başka bir Popo Show'a gidelim. Zara'nın burada fotoğrafını görüyorsunuz. Zara da sahne kıyafetleriyle konuşulmaya başladı.
Çok haklı kadın, ne yapsın yani? Bence doğrusunu yapıyor böyle giyinerek. Dikkat çekmesi lazım ve konser vermesi lazım. O da bir sürü insana, ailesine, çoluğuna, çocuğuna bakan bir insan yani. Akif Beki ile evlenmişti biliyorsunuz. A Haber'e mi? Akif Beki miydi işte İslami radikal İslam diyeceğim ya. Üf. Liberal İslamcı yazarlardan birisiyle evlendi. Ondan da bir çocuğu oldu bildiğim kadarıyla. Ya da ilk kocasından mı çocuğu? Ondan da ayrıldı. Kız kardeşleri, çocukların bir sürü bir ailesi var baktı yani. Siz Zara'yı böyle görüp de bir kişi olarak düşünmeyin. İnsanların dikkat çekip daha çok konser alması gerekiyor. Diğer küçük bir popo şovda Esra Ezmeci. Görüyorsunuz burada Nişantaşı'nda yakalanmış. Böyle bir tayt giymiş. Bence o popo yapılı bir insanın böyle poposu olmaz. O da duyduğuma göre çok zengin bir iş adamı sevgilisi varmış. Hep çıktığı programlarda diyor ya, göbeğinize lavanta yağı sürün, işte kekik yağını durulama suyunuzun sonuna katın, işte gül yağını göğsünüzün ucuna sürün, kadınlığınızı, dişil enerjinizi arttırın diye. Şimdi de bu beyefendinin yatırımında bu yağların işine de başlamış. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim Esra Ezmeci. Çok uğraştı ya, çok fazla programa katıldı, bir sürü şey yaptı buralara gelmek için ve hala da devam ediyor. Nerede yayınlanıyor bilmiyorum. Bir sürü isimle de birebir Katarsis gibi programı var ama hiç denk gelmedim. Sadece TikTok'ta kesitlerini görüyorum. Gelelim arkadaşlar birazcık da enişteciliğe. Bu hafta Neşe Karaböcek yayınladığı kitabın tanıtım basın toplantısını yaptı ve kardeşi Neşe Karaböcek de soruldu. Biliyorsunuz şimdi karıştırmayalım da Neşe Karaböcek'in eşiyle daha sonra kız kardeşi Gülden Karaböcek evlendi. 4-5 yıl evli kaldı ve iki kız kardeş görüşmüyorlar. Bu olaylardan sonra tabii haliyle bu da soruldu. Kitapta bundan da üstünkörü bahsettiğini söyledi. Bu da yıllardır böyle magazin camiasında tabii ki o zaman hani sadece tek gazetenin, bir iki gazetenin hafta sonu dergisinin, gazetesinin olduğu zamanlara çıktığı için ve bu insanlar da artık günümüzde çok popüler olmadığı için çok günümüze gelen bir mevzu değil. Ama çok fazla magazinde yansımayan bir mevzu daha var. Nazan Öncel, Nazan Öncel'in kız kardeşi ve eniştesi. Nazan Öncel de arkadaşlar bu çok fazla basına yansıyan bir mevzu değil. Daha sonra eniştesiyle beraber oldu. Hatta evlendiler. Sanırım öldü eşi, şu an yaşamıyor. Göya yapılan açıklamalara, eski haberlere birazcık baktım. Nazan Öncel'in kız kardeşi eniştesini aldattığı için onlara çocuğa sahip çıkabilmek için kağıt üzerinde bir evlilik yaptıklarını söylüyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir çok hani magazin camiasında konuşulmayan ama zaman zaman o ne diyor ya falan düşüp haberleri yapılan bir bilgi. Yine inanamıyorum, unuttum ya. Buraya kadar gelip şu an dinliyorsanız eğer, abone değilseniz abone olmayı, videoyu likelamayı, podcast'imi beğenmeyi, Başka platformlardan dinliyorsanız gelip YouTube'dan likelamayı, abone olmayı sakın unutmayın. Annenizin televizyon diyorum. Annenizin telefonu, babanızın telefonu, teyzenizin telefonu, her yerden beni takip edin. Likelayın, artalım, büyüyelim, daha geniş kitlelere hitap edelim, daha güzel içerikler yapalım. Prim günlerim giderek doluyor. Belki prim gün sayımı doldurduktan sonra çok çok daha farklı işler yapmaya devam edeceğim. Şimdi gelelim Kızılcık Şerbo'ya. Pembe'nin gidişini hiç konuşmadım arkadaşlar. Ben herkesten farklı olarak Pembe'nin gidişini doğru buluyorum. Çünkü başkasıyla başka bir sevgili, eş, başka bir aldatma yazılacak yer kalmadı senaryoda. Pembe'nin de gittiği o meşhur doğum günü partisinde, şimdi buraya fotoğraflarını koyuyorum. Herkesin sarı kola içmesi. Ay, canım Fanta istedi. Pembe'nin ölümünden sonra Pembe'nin ruhuna bir sarı kola içtim ben de. Çünkü herkes çok fazla ayrıldı, yeni ilişki yaşadı. Abdullah Bey de bir Alev, zaten Pembe ile doğduğundan beri evliydi. O yüzden Abdullah Bey'e daha yeni hikayeler yazılıp ki yazılacak bence. Çünkü bu Işıl Pembe Hanım'ı öldürdü bir şekilde, zehirledi ve kalp krizi gibi gösterildi. Bu senenin sonuna doğru bu ortaya çıkacak. Ortaya çıkınca Işıl diziden gidecek, hapse girecek. Bence Abdullah Bey yine Aşk-ı Memnu senaryosu gibi olacak. Mary ile bir ilişkisi olacağını düşünüyorum. Beraber bebeklerine bakacaklar. İşte nasıl Aşk-ı Memnu'nun sonunda Adnan Bey Matmazel'le birlikte olduysa bunda da aynı hikaye olacak ve seneye bu dizi biteceğini düşünüyorum. Ay, Kıvılcım'a hiç tahammül edemiyorum. İnşallah Kıvılcım'ı diziden gönderirler. Diziye ben girerim. Ömer'le ben evlenirim. Nişantaşı'ndaki eski eve geri döneriz. Ay, istemiyorum Kızılcık Şerbeti daha, no more Kızılcık Şerbeti. Nursema zaten annesinin 5 kat yüksek versiyonu oldu. Pembe 2.0 halinde şu an. Herkese kan kusturuyor. Hizmetçiler, Hayat ablaya bile ya. Bana hanım diyeceksin diyor. Çıplak dizisinde oynayan kızı da Kızılcık Şerbeti'ni aldılar ya, melek falan yapıyor. O da yani kafasında güzel bir kız ama yani böyle herkes de birbirine karıştıracak şekilde bir fettanlıkta bir kız değil. Böyle melek melek de değil açıkçası. Neyse, body shaming yapmayacağım ama onda böyle Fatih'le mi olacak, Metehan'la mı olacak? Saçma sapan orada bir samimiyetten doğan bir saçma sapan <laughs> Fatih'in gidip de spora dışarı çıkıp da kahve içmeye falan gitmesi, o kızın yanına böyle yanaşmaya çalışması. Iy, so cringe. Da yine en çok konuşulan kişiler Derin Talu ile Deren Talu oldu. Deren Talu ne annesi kadar popüler olabiliyor. Annesi hiç TikTok kullanmıyordu. 2-3 tane video çekti TikTok'a. Hemen abone sayısı çok arttı. Derin zaten TikTok'ta viral oldu gitti. Devamlı TikTok paylaşıyor. Bu en çok viral olan beklemiyordunuz değil mi? Şimdi buraya paylaşıyorum size.
Expect the unexpected. Beklemiyordunuz değil mi?
Always expect the unexpected. Beklemiyordunuz değil
Herkes bunun videosunu çekiyor. Geçen kız şey dedi. Ay ağzım kurudu. Euro'dan bile daha fazla yükseliyorum diye. Gerçekten Euro'dan bile daha fazla yükseliyor. Go girl. Ben hoşuma gidiyor ya. Ben de çok antipatiktim biliyorsunuz. Bir sürü kötü şey konuştum bu kızlarla alakalı. Hatta zengin koca avcısı diyorlarmış.
Evlenmek istiyorsunuz falan yazıyorlar.
Kendileri hakkında söylenen
Zengin koca isteyen insanlar hani kendini daha klas göstermeye çalışır.
Böyle mi gösteriyor?
Bizim öyle bir derdimiz yok, öyle bir ihtiyacımız yok. Ben evlenmeyi düşünmüyorum.
Annemiz ve babamız çok kötü bir boşanma süreci geçirdik. Geçirdi. Ve bunda biz çok etkilendik tabii ki. O yüzden evlilik bizim aklımıza iyi kalmadı. Ben hayatımda hiç özendiğim bir evlilik görmedim.
Evet, ben bundan bahsetmiştim.
Ben şu an ilişki bile yapmıyorum beni kontrol etmeye çalışıyorlar diye. Kocamla ne yapacağım? Ve bu arada ikimiz de istesek evlenirdik.
Evet bu arada. Ama öyle bir şeyimiz yok.
Yani zengin koca arıyoruz bulamıyoruz mu?
Aynen, bir de hani arıyoruz ve başarısız oluyoruz.
Yani tüm Türkiye bana CV atıyor. Sence zengin koca bulamaz mıydım ya?
her şeyde cevap veriyorlar. İşte Aşk-ı Memnu'dan, Melih Bey takımından replikler yapıyorlar annesiyle beraber. Bence doğru yolda gidiyorlar. Bununla dalga geçmek okey. Bu arada Derin Talu maça ile ilgili bir etkinliğe katıldı Boğaziçi Üniversitesi'nde. Burada kıyafetini koyuyorum size. Onu takdir ettim. Açık saçık giyinmemiş. Tam yaşının genç kızı gibi, hatta bayağı kapalı şekilde giymiş. Bol oversize bir tişört ve bol bir pantolon giymiş. Burada da ona bu maça repliğini söyletiyorlar. Çok komik. Harbiden Euro'dan daha hızlı yükseliyor kız. Bazen öyle yükseleceksen eğer yükseliyorsun. Yapacak bir şey yok sosyal medyada. Arkadaşlar şimdi Kick'te yine bir drama var. Yine baş kahramanı Çağrı. Onunla alakalı bu podcast'i bitirip ayrı bir podcast çekeceğim. Eğer Kick'te yayın takip ediyorsanız, Çağrı'yı da izliyorsanız o podcast'i de dinleyebilirsiniz. Buraya kadar gelip beni dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Haftaya belki küçük bir operasyon geçirebilirim. Bir estetik operasyonu. İnşallah iyi geçer. Belki podcast kaydetmeyebilirim. Görüşmek üzere ondan sonraki hafta. Belki kaydederim, bilmiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.